Oradalar işte. Bulduk.
Hadi
Sizin gibi iyi bir insan zor bulunur Saime Hanım. Büyük sevap kazandınız bu gece.
Aman Nakiye. Siz deyip durma bana artık.
Sen de gelsene.
Yok, ben eve dönsem daha iyi olur.
Ya buraya kadar gelip bir ateşin üzerinden atlamayacak mısın?
Seneye inşallah. Nesrin Hanım evde yalnız kalmasın. Sen Murat Bey'le dönersin artık.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi.
Misafirlerimize söylüyorum. Şimdi bu gördüğünüz içi su dolu kavanoza bir dilek tutup taşınızı atacaksınız. Sonra bu kavanozun içindeki taşları suya atacaksınız. Hepçinizin dileği kabul olacak.
Bu geceyi bize düzenleyen Bekir'le sen, siz atın ilk dilek taşınızı be Kadriye.
Hızır, sen her başı sıkışana yetişirsin.
Hepçinizin duası kabul olacak. Gel bakayım, kapat gözünü. Diledin mi?
Diledim. O.
Bravo. Bravo
Ah be.
Ver bakayım şimdi.
Al bakayım.
Şimdi sıra kimde? Murat Hoca'da.
Murat Hoca baş misafirimiz. Buyur Murat Hoca, önce sen at taşını.
Yok yok, lütfen buyurun.
Yok yok, vallahi
Siz başlayın.
Hayır hayır, hadi at hoca, hadi.
Murat Hoca At.
Dileğini at taşı be ya.
Ben geldim.
Anam.
Yandım.
Dileğim var, dileğim.
Nakiye Hanım, bu ne sürpriz, nasıl geldiniz buraya?
Hızır yetişti. Gözümü kapadım, açtım, buradayım.
Ne diyorsun be, Hızır mı getirdi seni buraya?
Ay lafın gelişi işte. Saime Hanım bıraktı. Çok ısrar ettim ama gelmedi.
Tamam o zaman, hadi bir dilek dileyin.
Gerçi ben iptal oldu diye duydum ama.
Yok yok, bizde iptal olmaz.
İptal olur mu ya? Her sene olur be.
Sen mi dedin?
Sus.
Size birisi yanlış bir istihbarat vermiş. Neyse, bu konuyu sonra konuşacağız. <laughs>
Hadi bakalım, atın şimdi dilek taşlarınızı buraya bakayım. Ateş ağırlanmış. Sizi bekliyor. Hadi bakalım, hadi hoca. Hadi Murat Hoca.
Hadi hoca da sıra.
At bakayım.
Haydi hayırlısı olsun hocam.
Hadi hayırlısı.
Hadi bakalım herkes atsın.
Hadi taşını atan çekilsin.
Levent Bey. Hadi bakayım. He.
Hadi bakalım. Bekleme yap.
Bırak be.
Çiçeğim.
Ama baba. Üf ya Kadriye teyze.
Hadi hareketler seri olsun.
Taşı.
Taş atan çekilsin, bekleme yapmayalım.
Hadi bakayım. Bal çiçeğim.
Haydi bakalım.
Kara şükürüm. İnşallah gönlü sultanı bulursun.
Hay be oğlum be. İnşallah.
Oy.
Ay inşallah kabul.
Hadi bakayım.
Oyala.